Büyük yankı uyandıran Milli Görüş lideri Erbakan'ın Tarihi İran ziyaretini içeren haber dosyamıza bugün ikinci bölümüne devam ediyoruz. İran parlamentosunda büyük bir ilgiyle karşılanan Erbakan, İran'ın bir buçuk milyon öğrencisi olan Azad Üniversitesi'nde ziyaret etti ve çok önemli açıklamalar yaptı. Dışişleri Bakanlığı'nda da diplomatlarla bir araya gelen Milli Görüş lideri çok önemli bir olayı anlattı. Merakla izleyeceğiniz İran dosyamızın ikinci bölümünü T V beş Ankara temsilcisi Mustafa Kurdaş'ın gözlemleri ve kameraman arkadaşımız Fatih Akdoğan'ın görüntüleriyle izliyoruz.
Şimdiye kadar sayısız yabancı konuğu misafir eden Tahran'ın en iyi oteli olarak bilinen İstiklal, bu kez Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı ağırlıyor. Yaz aylarında dahi zirvesinde kar eksik olmayan dağların eteğindeki İstiklal Otel, İran İslam İnkılabı'nı yaşamış tarihi bir ağırbaşlılığa sahip. Şah döneminin Hilton'u devrimden sonra İstiklal adını almış ve otel yeni ismiyle adeta devrimle sembolleşmiş. Zira İran'da Hilton sömürge, İstiklal ise bağımsızlık demek. Tahran'da bulunduğu süre içerisinde İstiklal Otel'in on üçüncü katında bin üç yüz otuz beş nolu odada ikamet eden Erbakan'ı ziyaretinin daha başında çok önemli görüşmeler bekliyor. Dışişleri Bakanlığı'nın tahsis ettiği makam aracına eşlik eden eskortlar şehir trafiğinde Erbakan için akıcı bir güzergah oluşturmaya çalışırken kavşaklarda da üst düzey protokol geçiş düzenlemeleri yapılıyor. Ve nihayet ilk görüşme durağına varıyoruz. Biraz sonra iki eski dost birbirinin elini sıkacak, birbiriyle kucaklaşacak. Göz göze geldikleri an her iki liderin yüzünde de tebessüm oluşuveriyor. Kucaklaşma da gecikmiyor. elli dördüncü Hükümet Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la İran eski Cumhurbaşkanı Ali Ekber Haşimi Rafsancani buluşması hasretleri de hatıraları da yeniden buluşturuyordu adeta. Eski Cumhurbaşkanı Rafsancani hali hazırda İran İslam Cumhuriyeti Düzenin Yararını Teşhis Konseyi Başkanlığı ve Tahran Cuma Namazı İmamlığı gibi önemli görevleri de yürütüyor. Fakat bu buluşmaya daha bir anlam katan ne Rafsancani'nin bugünkü bu önemli resmi görevleri ne de eski Cumhurbaşkanı oluşuydu.
Anlama anlam, öneme önem katan şey Erbakan ve Rafsancani'nin yüzyılın en önemli fotoğraf kareleri arasına giren Çırağan Sarayı'ndaki D sekizlerin aile fotoğrafında yan yana durmalarıydı. doksan yedi Haziran'ında D sekizlerin kuruluş sözleşmesine imza atan iki liderin geçen on üç yıl aradan sonra bir araya gelmesi dünü ve bugünüyle D sekizlerin görüşmenin gündemine oturmasına yetmişti. Rafsancani sohbete D sekiz imza töreni için geldiği İstanbul'la ilgili hatıralarını anlatarak başlıyordu. Övgü dolu sözlerinden İstanbul Boğazı ve Çırağan Sarayı'nın Rafsancani'nin hafızasında derin izler bıraktığını anlıyoruz. Rafsancani Erbakan'a D sekizlerin mimarı diye hitap ediyor ve ekliyor. D sekizleri kuran sekiz ülke eğer kararlı olup gerçek bir işbirliği yaşasaydı İslam dünyası bugün bu halde olmazdı. Rafsancani İran olarak kendilerinin D sekizlere büyük önem verdiklerini hatırlatmakla kalmıyor, Türkiye için zat-ı halinizin D sekizlerle başlatmış olduğu bu büyük harekete Türkiye'de mutlaka devam edecektir temennisini dile getiriyordu. Milli Görüş lideri Erbakan ise D sekizler nüfusu itibariyle dünyada en büyük bloktur. Gerçek bir işbirliğiyle dünyaya yön verebilecek bir güçtür. Yeter ki sahip çıkılsın, yeter ki kararlı durulsun sözleriyle Rafsancani'yi teyit ediyordu. Erbakan sloganlaştırdığı yeni bir dünya projesine ilişkin kararlılığını ise şöyle anlatıyordu Rafsancani'ye. Tahran'a daha önce D sekizleri kurmak için gelmiştim. Şimdi ise yeni bir dünyayı kurmak için buradayım. Adalet ve barış için artık insanlığın kaybedecek vakti yoktur ve şimdi ciddi ve kararlı adımların atılması zamanıdır. Erbakan, Rafsancani'ye yeni dünya projesini bütün detaylarıyla anlatırken zamanda su gibi akıp gidiyordu. Yeni dünyaya neden ihtiyaç vardı? Yeni dünya projesi ırkçı emperyalizme hizmet eden hali hazır dünya sisteminde neleri nasıl değiştirecekti? Yeni dünyanın kurulması için İran ve Türkiye birlikte neler yapmalıydı? D sekizler yeni dünya için çekirdek olma işlevini nasıl üstlenecek ve yürütecekti? Bütün bu sorular cevabını bulurken bu tarihi görüşme için planlanan sürede uzadıkça uzuyordu. İnsanlığın sömürü ve zulme mahkum olmadığı ortak mesaj olarak beliriyor, Türkiye ve İran'ın bu konuda yapması gereken her şeyi ivedilikle yapması zarureti bu tarihi buluşmanın eylem yönünü yansıtıyordu. Rafsancani'nin Erbakan'ın kendisine hediye ettiği D sekiz kitabını incelemesi ise fotoğraflaştırabildiğimiz en önemli anlardan birisi olmuştu. Gün hızla akmaya devam ediyor. Bu kez Erbakan için Hariciye'nin kapıları açılıyor. Dışişleri Bakanı Manuçehir Muttaki ağırlıyor elli dördüncü Hükümet Başbakanını. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Temel Karamollaoğlu ve Genel İdare Kurulu üyesi Fatih Erbakan eşlik ediyordu yine.
Dışişlerinin kabul heyetinde ise neredeyse hepsi tanıdık, bildik diplomatlar. Hemen hepsi bir dönem İran'ın Ankara Büyükelçiliği'nde görev yapmış isimler. Böyle olunca Erbakan Hoca'nın maşallah burası da bizim dışişleri gibi latifesi tam isabetle yerini buluyor. İran'la Türkiye arasındaki ilişkiler ve Orta Doğu'daki gelişmeler böylesine sıcak bir atmosferde cereyan ediyor. D sekizlerden sonra şimdi sıra yeni bir dünyanın kurulmasında ifadeleriyle sözlerine başlayan Erbakan, böylesine bir hedef için ciddi bir çalışmaya ihtiyaç olduğunun da altını çiziyor. Erbakan anlatmaya devam ediyor. Türkiye-İran ilişkileri, Orta Doğu ve dünyadaki gelişmeler, D sekizler ve yeni bir dünya projesi. Yapılanlar, yapılamayanlar, yapılması gerekenler. Erbakan'ın hedeflerini birkaç saate sığdırmak zor. Dışişleri Bakanı Muttaki bu performans karşısında hayranlığını gizleyemiyor. Erbakan'a kendisini yirmi altı yıl önce tanıdığını hatırlatıyor. Görüyorum ki aynı kararlılık ve aynı azimdesiniz. yirmi altı sene önceki performansınızla yola devam ediyorsunuz. İnsanlığa bir çıkış yolu gösteriyorsunuz ve ona kalpten inanıyorsunuz diyordu. Dışişlerinde öğle yemeği yendikten sonra bu kez şehrin bir diğer ucuna uzanıyor ve İran'ın önemli isimlerinden olan Hatemi ile görüşmeye geçiyoruz. İran eski Cumhurbaşkanlarından Muhammed Hatemi Erbakan'ı kapıda karşılıyor. Kabul salonu kalabalık. Hatemi Erbakan'ın İslam dünyası için çok önemli bir lider ve devlet adamı olduğunu ve fikirleriyle İslam dünyasına yol çizdiğini söylüyordu. Hatemi, İran geziniz bizim için çok değerli. D sekizler sizin eseriniz. İnanıyorum ki bundan önceki seyahatinizde olduğu gibi bu seyahatinizde Türkiye ile İran arasında çok güçlü köprüler kurulacaktır sözleriyle de Erbakan'ın ziyaretine verdiği öneme atıfta bulunuyordu. Erbakan-Hatemi görüşmesi de iki saati aşmıştı. Akşam vakti yaklaşıyor ancak yapılacak görüşmeler sırada bekliyordu. Şimdi de Tahran Belediyesi'ndeyiz. Tahran Belediyesi Şehir Konseyi Başkanı Karman Bey ile görüşmeler başlıyor. Diğer görüşmelerden farklı olarak bu sefer şehircilik konusuna ve Tahran'da organize sanayi bölgesi kurulmasına ilişkin fikir teatisinde bulunuluyor.
Biraz sonra kısaca açıklayacağım gibi bütün insanlığın kurtuluşuna hizmet eden.
Sabahın erken saatlerinden başlayıp gece yarısı son noktanın konduğu yoğun bir gün geçirmişti Erbakan. Rafsancani, Hatemi ve Muttaki ile çok mühim görüşmeler yapılmış, Tahran Belediye Meclis Konseyi ziyaret edilmiş ve Büyükelçilikte yemek ve hasbihalde bulunulmuştu. Milli Görüş lideri Erbakan İran parlamentosunda. Erbakan büyük ilgi gördüğü Azad Üniversitesi'nde hangi mesajları verdi?
Dışişleri Stratejik Araştırmalar Merkezi'ne de giden Erbakan, İranlı diplomatlara neler anlattı? Merakla izleyeceğiniz üçüncü bölümü İran dosyası yarın ana haberde.
Evet, yarın, yarın ana haberde devamı gelecek. Sakın kaçırmayın. Sevgili seyirciler, T V beş Haber.